Havamız var. Çok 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 havamız var. Evet arkadaşlar, konseptimizin adı Bana Kitap Oku. Evet arkadaşlar, yeni bir konseptle karşınızdayız. Konseptimizin adı Bana Kitap Oku.
Merhaba arkadaşlar. Kitap ben okuyacağım. Kitabımızın adı Mustafa'nın Doğumu. Göstereyim. Evet, ben kitabı okuyacağım. Kaan o sırada dinleyecek. Sonra ben Kaan'a sorular soracağım.
Bakalım anlamış mıyım?
Başlıyoruz. Mustafa'nın doğumu. Birinci Dünya Savaşı'ndan önceydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde Selanik adlı güzel bir kent vardı. Selanik deniz kenarında gelişmiş ve önemli bir kentti. Bu kentte Ali Rıza Efendi adında yoksul bir gümrük memuru yaşıyordu. Ali Rıza Efendi Zübeyde adlı genç bir kızla evlenmişti. Ali Rıza Efendi 3 katlı küçük pembe bir evde oturuyordu. Zübeyde Hanım bu evde Fatma, Ömer, Ahmet adında 3 çocuk doğurdu. Fakat bu üç çocuk fazla yaşamadan öldü. Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım bu duruma çok üzüldüler. Ali Rıza Efendi yakışıklı bir erkek, Zübeyde Hanım da mavi gözlü, sarı saçlı çok güzel bir kadındı. Çocuklarının ölümünden sonra yalnız yaşamak onlara çok zor geliyordu. Sağlıklı ve güzel bir çocukları olması için her gün Tanrı'ya dua ettiler. Acaba yeniden sağlıklı çocukları olabilecek miydi? Sence olabilecek miydi arkadaşlar?
Olabilecek miydi?
Yıllardan 1881'di. Mevsimlerden bahar, aylardan Mayıs'tı. Ağaçlar yeni çiçek açmıştı. Güzel ve güneşli bir gündü. Zübeyde Hanım nur topu gibi güzel bir oğlan çocuğu doğurdu. Çocuğun gözleri annesi gibi mavi, saçları sarıydı. Bu güzel çocuğun adını Mustafa koydular. Mustafa'nın doğumu baharla birlikte eve sevinç ve neşe getirmişti. Ali Rıza Efendi oğlunun bir iyi asker olmasını istiyordu.
Bu nedenle Mustafa'nın doğduğu gün kılıcını onun baş ucuna astı. Zübeyde Hanım daha sonra Makbule ve Naciye adında iki kız çocuğu doğurdu. Böylece pembe boyalı evde oturanların sayısı 5 kişiye çıktı. Ali Rıza Efendi ailesine daha iyi bakabilmek için gümrük memurluğundan emekli oldu. Kereste işleriyle uğraşmaya başladı. Mustafa kısa zamanda gelişti, büyüdü. Çevik ve güçlü bir çocuk oldu. Ailenin tek erkek çocuğu olduğu için annesi ona çok iyi bakıyordu. Mustafa okul çağına gelince aile içinde bazı sorunlar çıktı. Zübeyde Hanım dindar bir kadındı. Bu nedenle Mustafa'nın mahalle mektebine gitmesini ve Kur'an okumayı öğrenmesini istiyordu. O dönemde çocuklar mahalle mektebine törenle gider, Kur'an okurlardı. Selanik'te Şemsi Efendi adında modern bir okul vardı. Ali Rıza Efendi Mustafa'nın bu okula gitmesini ve çağdaş bir insan olmasını istiyordu. Ancak çok sevdiği eşini kırmamak için Mustafa'yı mahalle mektebine yolladı. Küçük Mustafa törenle mahalle mektebine gitti. Fakat tamamen ezbere dayalı Arapça eğitim veren bu okulu hiç sevmedi. Hocası çocuklara Kur'an-ı Arapça okutuyor, Türkçedeki anlamını öğretmiyordu. Mustafa böyle bir eğitimden hiç hoşlanmadı. Çünkü o okuduğu yazıların anlamını bilmek istiyordu. Kısa bir süre sonra mahalle mektebinden ayrıldı. Şemsi Efendi okula gitti. Bu okulu Şemsi Efendi adlı yenilikçi bir öğretmen kurmuştu. Şemsi Efendi Mustafa ile yakından ilgilendi. Onun yenilikçi ve aydın fikirli bir insan olması için özel bir çaba gösterdi. Arkadaşlar az kaldı.
Mustafa çağdaş eğitim veren bu okulu çok sevdi. Babası Mustafa ile yakından ilgilendi. Her gün okula Mustafa ile birlikte gidip geldi. Kısa zamanda Mustafa çok iyi bir öğrenci oldu. Ama bu mutlu günler uzun sürmedi. Ali Rıza Efendi ticaretten anlayan bir insan değildi. Kereste işlerinde başarılı olamadı. Yaptığı işlerden zarar etti. Üzüntüsünden kısa zamanda hastalandı. Bağırsak veremine yakalandı. Doktorlar onun derdine bir çare bulamadılar. Ali Rıza Efendi genç yaşta öldü. Arkadaşlar bakın, resimde genç yaşta öldüğünü gösteriyor. Babası öldüğünde Mustafa henüz 7 yaşındaydı. Zübeyde Hanım 3 çocuğuyla yalnız kaldı. Paraları yoktu. 3 çocuk küçük yaşta parasız, yalnız ve öksüz kalmışlardı. Zübeyde Hanım Mustafa'yı okuldan almak zorunda kaldı. Ailede çok büyük bir geçim sıkıntısı başlamıştı. Acaba Zübeyde Hanım aileyi bu zor durumdan kurtarabilmek için ne yapabilirdi? Ve burada bitiyor arkadaşlar. En heyecanlı yerinde bitti. Şimdi Kaan'a sorular soracağım.
Çok merak ediyorum soruları. Arkadaşlar, bu kitabı neden seçtik ilk konseptimizde? Çünkü önemli bir şey olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün kitabı bu. Çocukluğunu anlatan bir kitap. Kitabın serisini okumamızı isterseniz
Bu kitabın devamını like'lara göre, beğenilere göre çok beğenilirse bu kitabın devamını serisini okuyacağız.
gel bakayım. Hakikaten de 25'e kadar var.
Serisini okuyacağız.
Mustafa Çiftlik'te.
İkincisi Mustafa Çiftlik'teymiş. Beğeni alırsa bu Mustafa Çiftlik'teyi okuyacağız. Beğenmediyseniz de okumayız. Şimdi sorulara geçiyoruz. Hazır mısın?
Çekelim sorulara.
Hazır mısın?
Bayılayım. Bayılım. Hadi.
Şimdi Mustafa'nın annesi ve babası çocuğunun hangi okula gitmesini istedi? İkisi.
Şemsi.
Hayır. Ali Rıza Efendi hangi okuluna gitmesini istedi oğlunun?
Şemsi Efendi.
Doğru. Peki Zübeyde Hanım ne istedi?
Bir cevap. Cevap mahalle mektebine gitmesini istedi.
Peki neden mahalle mektebine gitmek istedi?
Çünkü oğlunun Kur'an, Arapça öğrenmesini istedi ve Kur'an okumasını istedi. O yüzden.
Ay ben unutmuşum.
Ve Ali Rıza Efendi de şeyini kıramadığı için, karısını kıramadığı için o yüzden gitti arkadaşlar. Evet. Şimdi ikinci sorumuz geliyor.
Gelsin.
Birinci soruyu cevaplayamadın, ikincisini. Şimdi geliyor.
Yok tamam var.
Mustafa Kemal Atatürk ilk hangi okula gitti?
Mustafa Atatürk ilk şey ne demin söyledik.
Mahalle.
He, mahalle mektebine.
Mahalle mektebine gitmek istedi. Doğru.
Mahalle mektebine git.
Şimdi yıl kaçtı? Atatürk'ün doğum yılını bilmiyor musun?
Onu biliyorum, 1881.
İşte yılı o.
He, onun doğuşunu mu soruyorsun? Doğru.
Evet, Atatürk 1881 yılında doğmadı mı?
He, tamam. Sen Atatürk neyse. Yok tamam. Baba hangi yıldaydı?
Aa, işte dinlememişsin.
Ben Ali Rıza hangi yılda olduğunu anlaşılmıyor ki ne sorduğu.
Peki. Şimdi Zübeyde Hanım'ın gittiği okulu sevdi mi Mustafa?
Hayır, çünkü Arapça öğrenirken onun Türkçe harflerini öğrenmek istedi ama öğretmeni öğretmedi. O yüzden sevmedi.
Tamam. Doğru cevapladın. Bu kadar soru yeter arkadaşlar.
Bence
Bir dahaki anlatım videomuza beğeni gelirse anlatacağız.
Mustafa Çiftlik'teyi anlatabiliriz mesela.
Evet. Güzel bir kitap. İlk serimizde bunu yapmak istedik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Sen niye? Arkadaşlar bu arada biz Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyoruz. Saygı duyuyoruz ona. Sen niye dinlemedin lan? Sen niye dinlemedin?
Dinledim, sen güzel soyamadın.
Neyse.
Sadece ikinci soruyu söyleyemedim. Çok tamam. Baba ben güzel, ben bunu sevdim sorular, bu kitabı da sevdim.
Kaç? Evet bu çok güzel. Ha, çok güzelmiş okumak. Evet baba bu bir...
Baba bu kitabı da güzel, bunun serisinden bir tane daha alalım.
Yapalım baba ya. Güzelmiş. Yarın bir daha mı yapsak?
Baba
<laughs> Yarın bir daha mı yapsak?
bunun ikincisinden alalım. İkincisi bizde yok. Mustafa Çiftlik'te.
Baba yarın bir daha mı yapsak? Ha, yarın başka video çekebiliriz ama.
Aa, Mustafa Kemal Paris'te.
Çok
Çok güzel.
Çok güzel.
Mustafa Kemal Tuğ.
Çok
Oo, Kaan bak ne var.
Ben onu gördüm. Bak şurada da var.
Ama videoyu kapattın mı sen?
Mustafa Kemal.
Ama sen videoyu kapatmadın mı?
Bak burada da Mustafa Kemal Almanya'da var.
Neyse söylemiyorum. <laughs> Ya.
Çok havalımız var.
Arkadaşlar büyük bir fake'e geldik. <laughs> Kameraman bizi fakeledi.
Kameraman burayı silmesek güzelmiş.
Görüşürüz.